Ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Skyblock oynuyoruz. Hem de her zaman gibi kimsecikler yok. E, bugün arkadaşlar ne yapacağız? E, kakao farmı yapacağız arkadaşlar. E, çok güzel olacak. E, abi gidiyor. Gitti ya. Abi ya. Ben onu bulmak için var ya kaç para verdim. Şuradan yenilmez. Kapat. Aa, ben onu bulmak için var ya kaç şeyimi verdim ya. Abi bana ne ya oyun. Eşya, ne items. Alet, iksir, küp. Orman ağacı. Ekle. Neden abi? Ben öyle bir para verdim ki ona. Siz var ya bu... Abi yine gitti. Abi oyuncu. Yenilmezlik. Yine gitti o. Abi oyunu mu? Oyun abi şaka mı bu ya? Ne items? Alet, küp. Ee, favori. Tamam, favori. Orman ağacı ekle. Hemen arkadaşlar başlayalım şöyle. Aa, yanlış yap yanlış yapmadım. Ne söyleyeyim. Abi var ya bunları almak da çok zor biliyorsunuz mu? Acayip zor abi. Var ya ben dükkanda var ya ben bunu var ya girmediğim sürece kaç tane nedir sattım biliyorsunuz mu dükkanı? Bu tarlayı ben yeniledim, yeni yaptım şimdi. Kaç tane şeyimi harcadım ben biliyorsunuz mu siz? Var ya abi çok acayip zor geçti ben. Al, al, al bir tane. Yap bir tane. Evet, dur. Hmm. Üç. Ee, bir tane şundan. Şunları koy. Tamam. Akıllı. Akıllıca.
on saat uğraşacağımı yaparım daha güzel. Birazdan arkadaşlar ben zaten markete gideceğim yine. Videoyu durdurup da. Arkadaşlar aslında ben marketi sizin de görmenizi isterim. Belki bilmeyenler vardır da. Market var ya abi, öyle bir donuyor ki. Arkadaşlar yani sizi götürsem var ya, izlemekten izlemekten bunalırsınız bunu. İsterseniz ben de ben de isterim görsünler, seyircilerimiz görsünler isterim. Halkım görsün isterim de arkadaşlar. Donmasa ben bile var ya girdiğimde o markete acı çekiyorum resmen, işkence olurum biliyor musunuz abi? Öyle. Hakikaten öyle bir işkence uğruyorum. Öyle bir işkence uğruyorum ki arkadaşlar. Yani Çin işkencesi neredeyse. Hı. Hı. Böyle. Böyle. Ben hemen bir markete gidip geleyim arkadaşlar. Yettiği kadar odun alıp geleyim hemen. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim marketten bir tane daha altmış dörtlük aldım. Başka paramız yok abi. Şey kaç liramız kalmıştı? yüz elli lira. Hı. Koy. Aman. Koy koy. Allah'ınıza bir sıra daha yeterse var ya. Löpçük olur löpçük. Adamın löpçü. Adamın löpçüsünüz abi. Hemen bir videoyu durdurayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Koy. Abi yetmeyecek gibi geliyor. İnşallah yeter. Bu iki tane kalırsa. Bakın ma gördünüz mü markete gittiğinde ne kadar dondu. Serverda bir kasılma var var ya. Öldürüyor insanı bu serverın kasılması. Kaldı. Ben de bunları chest'e koyacağım. Ee, koy bunu. Şimdi Jojo Bonats'ımızı koymanın zamanı. Tamam. Hemen.
Bundan sonraki bölümde arkadaşlar sürpriz, çok önemli bir şey yapacağım. Zaten bu bölümden sonra üç gün sonra çekmeyeceğim. Acayip para kasmak kasacağım. Çok önemli bir farm yapacağım arkadaşlar. Acayip para veren bir farm yapacağım. Onu siz biliyor biliyordursunuz. Yani bir tane arkadaşımız demiş abi Skyblock önem var. Yani arkadaşlar ben de insanım. Ee, video çekiyorum. Başka oyunların videosunu çekiyorum. Ya ben de sizin dediklerinizi yap, yapmak zorundayım yani. De ben de video çekiyorum arkadaşlar burada. Biliyorsunuz yani ben de ben de abi donma ya. Bir markete gittim diye donmadık şey bırakmadı. Hı. Bakın gördünüz mü? Dedim abi yok. Düşünün burada bu kadar donuyorsa markette ne kadar donar. Arkadaşlar bugün markete girdim. Video başlamadan önce onları aldım, bak böyle yürüyordum. Böyle. Abi böyle. Adamlar böyle uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyor. V I P'ler böyle böyle uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyor. İşte ben böyle. Evet öyleyim. Aman abi. Hemen chest. Ver şunu. Koy. Koy. Peki. Tamam. Onu yapmak için tamam söyleyeyim. E şey farm yapacağız. Neydi onun adı? Neydi dur hatırlayamadım dur. Neydi adı ya? Adı neydi abi? Adı neydi onun? He, kaktüs farmı yapacağız arkadaşlar. Hatırlayamadım bir an. Özür dilerim. Unutkan bir insanım. Bazenleri de gören kör olabilirim. Abi bizim şimdi elmasımız nerede? Elmas, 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 elmas. Abi elmas nerede? Ha burada. Ben gördüğünüz gibi bazenleri gören kör olabiliyorum. Ya, neyse. Yat sabah olsun. Su. Kova. Kova. Kovamız yok. Üç. Üç.
Bugüne bugün sınırsız lav kaynağı. Kaynağımızı kaynağı. Toprak. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bugün ne yapacaktım? Ee, şey cobblestone kaynağı yapacaktım. Onu bilmiyordum baş zamanlar. Özür dilerim, şimdi öğrendim. Hemen bir toprak alalım diyeceğim de toprağımız yok. Lavda yanar şeyde. Bir saniye. Ben bir hemen markete gidip geleyim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen geldim. Hı. Abi Ali koy iki tanesini. Abi server donuyor, özür dilerim. Saçma abi ya, bayağı saçma. Ben bir server'a girmişim abi. İnternetten zorla bulmuşum ben bu. Abi ya heh, koy. Şimdi ben marketten biraz daha alıp geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar, aldım. Bak abi kasıyor, görüyorsunuz mu? Markette zarla zorla bu videodan ve videoyu durdurdum üç dakika sonra hemen. Al işte. Ne demeli buna? Abi doldursana o köşeyi. Abi elmas şeyiniz mi bozuk? Abi oyun gitti. Vallahi oyun gitti abi. Oyun sıyırttı kafayı. Abi oyun gitti. Neyse ben bunu videodan sonra yaparım. Hemen video dışında. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle e, Skyblock videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi arkadaşlar. beş kendimi çok seviyorum. Bay bay.